Evet.
İşte bilim adamları e, çeşitli hesaplamalar yapıyorlar falan. E, bunun zamanını e, bilmek mümkün değil.
Mümkün değil. Demin okuduğum ayet-i kerimede Araf suresi yüz seksen yedide
Ne gerçeği o yani gerçeği yansıtıyor mu diye soracağım ama yani
hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Hatta yakınlarda Maya takviminden bahsettiler. Hatırlarsanız.
e bir de işte Şirince'ye gitti herkes, toplandı falan.
iki üç ay önceydi. Gittiler, beklediler. Biz program yaptık. O zaman Perşembe akşamı ben Dosta Doğru yapıyordum burada. A T V'de yine Perşembe akşamları devam ediyor. Arada onun reklamını da yapmış olayım.
Hı hı.
Ee, o, o gün e, biz dedik ki yarın kıyamet kopmayacak Şirince'de.
Evet.
Ki kıyamet kopsa Şirince diye bir şey kalmayacak. Ne güneş, ne ay, ne yıldızlar, hiçbir şey kalmayacak demiştik o zaman <laughs> ve e, bu tür sahtekarlıklara, şarlatanlıklara itibar etmeyin demiştik. Kıyametin saatini hiç kimse bilmez. Hazreti Peygamber'e geldi bir sahabi, dedi ki Mete sa'a ya Resulallah. Kıyamet ne zamandır diye Resulullah'a sordu. Efendimiz sen dedi kıyamete ne hazırladın bakayım? Soracağı yani saatini soracağına sen hazırlığını söyle bakayım. E, durdu yani adam sindi kendi içine. Oturdu, bir şey söyleyemedi. Sonra Resulullah adamı çağırdı. Gel bakayım buraya dedi. Gel konuşalım. Adamı çağırdıktan sonra dedi ki El mes'ulu anha leyse bi'aleme mines-sâil. Yani sorulan kişi, yani ben bu işi senden daha iyi biliyor değilim. Allah bilir kıyametin saatini diyerek Allah Nebisi kıyametin zamanının bilinemeyeceğini ama işaretlerinin çıkabileceğini ifade etti.
Peki hocam nasıl kopacak bu kıyamet? Yani Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili e, ne diyor?
Evet, e, daha bazı ayetlerde, özellikle Mekke-i Mükerreme'de e, inen ayetlerde kıyamet çok keskin ve net çizgilerle anlatılır.
Ne olacak yani?
E, işte yıldızlar döküldüğü zaman, güneş ve ay dürüldüğü zaman, e, dağlar e, pamuk yığınları gibi atıldığı zaman müthiş bir manzara var. Hiçbir film, hiçbir kurgu bunu bunu anlatamaz. Mümkün değil. Çünkü bizim tabii bizim bütün kurgularımız e, mevcut olan kainata kendi gücümüz, bir atom bombası patlatırız, e, bir e, toplar atarız, füzeler atarız.
Daha üstü bir şey yani.
Onların meydana getirilmiş olduğu büyük yangınları görürüz. Ama bütün o yangınlar bir bölgeyi on kilometre, yüz kilometre, bin kilometre etkiler. Bu anlatılan şey ne biliyor musunuz? Görünen ve görünmeyen bütün galaksiler, bütün atmosfer, varlık, bütün sema, bütün gök, yeryüzü, yer kalmayacak ki, yer sükun olmayacak ki.
Ama bunun ilk işaretlerinde işte ve izel biharu succirat. Denizler kaynatıldığı zaman denizler ateşe dönüşecek diyor. Nasıl bir şey bu? Öyle bir manzara ki yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mahşer gününü, kıyameti işte ayetleri geçiyor birbiri ardınca anlattığı zaman sahabe-i kiramın beni benzi atıyor. Ve Hazreti Peygamber'in sesini çok yükselttiği ifade edilir. Kıyametle ilgili dehşet anını anlattığında nedir bu, korkutmak mı? Hayır. Olacağı işarettir. Allah diyor yarattım, ben yok edeceğim. Biz küçük bir parçayı, şu gözlük gözlüğü kırmaktan ben e, kırmak istemem yani. Nasıl kırayım bunu? Ama Allah öyle bir kudret ki, öyle muhteşem bir güç ki, öyle sınırsız bir kudret ki, hakimiyet ki istediği anda istediğini tarumar edecek, yıkacak. Çünkü Kur'an o, daha güzelini inşa etmek için yıkacak. Dostlarına mükafat vermek, kendisi tanımayanlara ise dünya dünyada bir azap ve kudretini gösterecek, ahirette ise onun çok daha ötesini yapmak için yapacak. Onun için Yüce Allah'ı tasvir ederken ve kıyameti düşünürken bütün varlığın yok olmasıdır. Ne güneş ne ay, hiçbir şey kalmayacak yeryüzünde. Yıldızlar dökülecek, güneş dürülecek ve var olan hiçbir şey var kalmayacak. Tek olan deyyan, sonsuz kudreti olan Allah kalacak. Kullu şeyin halikun illa hu. O hariç her şey helak olacak. Kıyamet budur.
Peki hocam kıyamet Orta Doğu'da kopacak diyorlar. Niye Orta Doğu?
E bütün e, tezgahların, bütün ayak oyunlarının merkezi Orta Doğu'da onun için. Bütün süper güçler Orta Doğu'da tezgahlarını kuruyorlar onun için. Bütün ayak oyunları Orta Doğu'da onun için. Filmler Orta Doğu'da çekiliyor onun için. Ee, Vatikan'ın da ruhu <laughs> Orta Doğu'da atıyor. <laughs> Amerika'nın da e, aklında Orta Doğu var. İngiltere'nin de, Fransa'nın da aklında Orta Doğu var. Çünkü Orta Doğu e, bütün e, kitabi, kitabı olan dinlerin hepsinin peygamberlerin doğduğu yerlerdir. Hazreti İsa orada doğuyor, Orta Doğu'da doğuyor.
O yüzden Orta.
Hazreti Musa orada doğuyor. Hazreti Davud ile Süleyman'ın hakimiyet kudret yeri Orta Doğu'dur. Hazreti Muhammed'in Ali tümüne rahmet olsun, Efendimiz'e salatü selam olsun. Doğduğu yer peygamberimizin Orta Doğu'dur. O nedenle de Kudüs bütün dinlerin himmet gösterdiği yerdir. Ben tabi burada Selahaddin Eyyubi rahmetle hatırlıyorum. Kudüs fetheder ve Kudüs'ü bütün dinlerin ortak merkezi halinde tutar. Yani şu anda Filistin ve Kudüs'e hakim olanların yaptığını yapmaz. Yani bazı Müslümanlar belli günlerde mescitlerine giremiyorlar, Mescid-i Aksa'ya. Öyle bir ambargo uygulanıyor. Osmanlı uygulamamıştır onu. Yani düşünebiliyor musunuz? Hazreti Ömer Kudüs'e girdiğinde bir rahip veya bir haham, bir rahip Hazreti Ömer'e diyor ki kilisemizde namaz kılar mısınız?
Hazreti Ömer kılmıyor. Niye diye sorulduğunda hani sizin peygamberiniz bütün yeryüzü bana mescit kılındı. Yani her yerde namaz kılınabilir diyor, diyor peygamberimiz. Neden öyle düşün, kılmıyorsunuz dediğinde Hazreti Ömer'in sözü ne kadar manidar. Eğer burada ben namaz kılacak olsam benden sonra gelen Müslümanlar burayı camiye çevirirler. Elinizden alırlar diyor. Elinizden alınmasın istiyorum. İslam'ın hoşgörüsü, affediciliği, İslam'ın merhameti inanınız ki çok medeni olduğunu iddia eden toplumlarda yoktur. Ama biz bugün böyle görünüyoruz, böyle görünmüyoruz tabii. Bu da ayrı mesele.
Hı. Peki e, kıyametten herkes e, eşit şekilde mi etkilenecek? Ya da işte Müslüman olmayanla Müslüman olan nasıl etkilenecek?
Ee, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum bu soru için özellikle.
Daha bir sürü soru var.
<laughs> Kıya, daha bir soru, <laughs> soru var güzel.
<laughs> Var var.
Kıyamet e, müminler üzerine kopmayacak. Yani bir hadiste deniliyor ki kıyamet e, kopacağı zaman, sura üfürüldüğü zaman Hazreti İsrafil aleyhisselam Allah bir rüzgar gönderecek. O rüzgar e, iman eden, kalbinde hardal tanesi diyor. Yani ufak, zerre, atom kadar iman eden herkese çarpacak ve ölecek. Şimdi eskiden olsa yani bu hadis bin dört sene önce söylendiğinde nasıl bir şeymiş ya bu? Rüzgar. Rüzgar adam mı öldürürmüş? Şimdi kimyasal maddeler çoğalınca bir anda bir kimyasal maddenin binlerce, yüz binlerce insanı öldürdüğünü Japonya'da olanlar gibi işte binlerce, yakın dönemde Irak'ta e, Irak'ın bazı bölgelerinde e, Saddam Hüseyin döneminde atılan o kimyasalların hı hı, binlerce insanı, çocukları bile yok ettiği gibi dünyanın her tarafında maalesef bu hunharlık işlenmektedir. Tabii onu da biz eleştirirken e, Saddam'ın ipinin Müslümanlar tarafından çekilmesini de eleştiriyorum ben. Başkasının, başkası ipi verecek sana, sen bunu idam et diyecek. Bunlar da Orta Doğu'nun yüz karası tabii. Hepimizi kim çekmişse çekmiş olsun, Müslümanlar kendi problemleri kendileri halletmelidir. Başka süper güçlerin müdahalesiyle o problemler hal olmamalıdır. E, iki Müslüman karşı karşıya geldiğinde arabulucuların gelin korkmayın, Allah'tan korkun, yapmayın bunu demesi gerekir. İki ülke de bir araya geldiğinde. Bu da işin ayrı boyutu, konuşması gereken bir boyut tabii ki. Bir rüzgar gibi bir gaz gelecek, herkes ölecek. Müminler. Sonra diyor kıyamet zalim olan, zalim oğlu zalimlerin, gaddar oğlu gaddar olanların üstüne çökecek. Çünkü o dehşeti yaşayacak. Bir daha söylüyorum, iki dehşet var. Bir, kıyametin kopma anındaki dehşet. İki, dirilme anındaki dehşet. Toplum bunu çoğu kez karıştırıyor ikisini.
Kainatın yok oluşu ayrı bir olay. Kainatın yeniden yaratılıp yaratılış e, olayı ve hepimizin Allah tekrar toprağı yaratacak, kainatı yaratacak. Bizim oradaki et ve kemiklerimiz yeniden çıkacak. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan uhra. Sizi topraktan yarattık, oraya döndüreceğiz, yeniden oradan çıkaracağız. Dediği olay olduğundaki dehşet çok farklı bir şey. Yani işte annenin çocuğundan kaçacağı, evladından kaçacağı.